Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunla gibi yollarında şu an bakalım hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle Naval Action'a devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir event'e katıldım. Yani event nedir? Etkinlik. Etkinlik yapacağız. Şuraya bakalım. Düşmanlarımız bunlar mı? Evet, düşmanlarımız karşıda. Bayağıdır gelmiyordu Naval Action ama bundan sonra Naval Action'a yine tam gaz devam edeceğiz. Biz takımda biraz dandik şeyler var. Basic Cutter 3 tane. Ben bir Snow var. Yani Snow olarak ben varım, hani regular, yani orta dereceli gemi olarak. Renomme var bir tane, fena bir gemi değildir kendisi. Renomme bu muhtemelen. Bir tane de Predator var. Bakalım Predator nerede? Bu Basic Cutter. Lamni daha deminki ilk okuduğumuz bu. Bu da herhalde bu daha deminki dediğim gemi. Anam bayağı da büyük gemi ha. Şş. Şuradan bir yoklama atışı açalım mı? Çarpmayalım şimdi biz bunu. Biz bunu şimdi çarpmayalım. Sonuçta dostuz yani. Neyse, şu sola doğru döndük. Bu sol tarafta abi Basic Cutter sen ne yaptın dayı ya? Abi şu gemiyi biraz biz önden bırakalım. Şöyle bir dönelim. İnşallah doğru bir hamledir. Çünkü büyük gemidir o. Onun sıkması gerek. Şöyle iki tane saldım ben. Tutturamadık, olsun. Bak dediğim gibi onun yolunu açınca onlar direkt bombalamaya başladı. İki tane büyük gemi arkadaşlar. İki tane dana gibi gemisi var bu heriflerin. Ama şu an benim hızım çok etkilendi. Benim durumum vahim şu an. Hiç iyi değil. Ha, şöyle döndüm. Tamam, güzel güzel, hızımız artmaya başladı. Abi benim amacım ilk başta bunların ekmeğine yağ sürmek. Arkamızı dönelim abi. Gemimize fazla bir zarar veremedi gerizekalı. Oha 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 oha. Arka tarafımızın zırhı düştü. Yani oha yani. 26 dakika boyunca burada oyunda kalmak zorunda. Onlar mecbur kalacak onlar. Ben fazla göze batmamak istiyorum.
Ve ben şeye geçeceğim. Evet, hızımızı alamadık. Tamam, hızımızı şu şekilde aldık. Ben tekrar topa döneceğim. Her taraftan. <coughs> Çünkü bunların niyeti ciddi. Gördüğünüz gibi çok hırçın oynuyorlar. Gördüğünüz gibi şurada basic cutter çakallık yapıyor. Salaktan salaktan takılıyor. Buradan bir sallayalım birkaç top. Evet, bir tanesi kıçına isabet etti. Evet. 94'e indi birinin şeyi. Birinin 97. Abi şeyleri indirsek aslında hani bunların yelkenlerine zarar verirsek arkadaşlar bama güme indirirsin. Bama güme indirirsin. Çok kolay. Çok kolay abi. Çok kolay. Rüzgar çok iyi durumda. Ne yöne dönerseniz dönün çok rahat gidebiliyorsunuz. Rüzgar olayı şu an gayet iyi. Şu an tamamen Sailing Gunnery'e yüklenmelerini isteyeceğim. Tamamen Gunnery'ye yüklenilsin. Evet. Bizim gemilerde batan, kaçan, tamam. Şimdi bunların hangisi dost hangisi düşman? Tamam, düşmanın önünü perdelemiş bunlar. Düşmanın önünü perdeledikleri için atış yapamıyoruz. Yani önünü açmaları lazım. Önünü açmazlarsa arkadaşlar atış yapamayacağız. Öyle de bir sıkıntısı var bu olayın. Şuradan şöyle bir ışık verek. Işık da verek. Gördüğünüz gibi oyunda FPS 24 gözüküyor ama şöyle de söyleyebilirim size. Öyle gözüktüğüne bakmayın, gayet iyi oynanabilir bir FPS sayısı. Şu savaşlarda biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz FPS'lerde. Herif güzel döndü. Sıkıntı yok. Ben de şöyle bir döneceğim. Umarım hızımız, yani olduğumuz yerde çakılı kalmayız. Çok güzel. Hız gitmiyor. Mükemmel. 9.8'de hızımız. Hız göstergesi de sol altta 9.8 gördüğünüz gibi. Görmeyenler, bilmeyenler varsa veya oyunu öğrenmek isteyenler. Çok rahat bir şekilde döndük. Bu muazzam bir şey. Her oyunda başınıza gelebilecek bir şey değil.
Şimdi ben uzakta uzaktan kesip biraz zarar vermek istiyorum. Hani çünkü Totoşlar öyle bir şey yapıyor ki. Tak. Her şeyinizi bir anda mahvediyor herifler ya. Şimdi dur bakayım şuradan bir keseyim ben bunları. Hatta 23 dakika daha mecburen bizimle savaşmak zorundalar. Şimdi bunun önü arkası gitmiş. Şimdi ben buna önden bir iki top atayım. Yani gitmeyeceğin zaten belliydi yani. Gemi gemiye kapışma var ha muhtemelen. Muhtemelen birbiriyle kapışıyor şu an bunlar. Aynen bunlar birbiriyle kapışıyor. Efsane olaylar dönüyor şu an arkadaşlar. Ama ben onun yanından şimdi öyle bir geçeceğim ki. Bam bam bam. Bak şimdi o atışını yaptı. Bak o atışını yaptı. Bana atış yapmak için dönüyor. Bana atış yapacak. Bana atış yapmak için dönüyor. Pekala biz de dönüyoruz. Yok. Benim diğer tarafım sıkıntı. Ben bu şekilde döneceğim. Ama yakın VS'ye girmemem lazım. Umarım yakın VS'ye girmemiz gerekmez. Şimdi büyük bir top atışı olacak karşılıklı. Hay Allah bismillah hadi. Güzel, güzel vurduk, güzel vurduk, güzel vurduk. Tamam güzel güzel. Güzel bir hasar verdik. 315 krev nedir abi? 315. Benimkine bak abi. Bende 36 kişi var ya. Level'dan dolayı şey yapamıyorum. Fazla adam alamıyorum gemiye. Herifte deli gibi şey var ya. Arkadan da top koyayım ya. Dur şöyle dön. Arkadan da vurdurayım dur. Dön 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 dön. Evet. iki tanesi de ıska. Biri sola, biri sağa gitti. Süper. Sen nesin? 2, 4, 6 tane topum var. Sen nesin böyle ya? Şimdi buradaki kapışma ne alemde? Yenişemediler mi bunlar? Ha, herhalde yenişemedi ya. Savaş gayet düzgün ilerliyor.
Tamam, sailing'i kapattım abi. Herkes gunnery'e. Lütfen herkes gunnery. Gunnery, gunnery. Herkes atışa yoğunlaşsın. Hızlı hızlı doldurun. Yoğunlaşmayı arkadaşlar mesela 5'te repair var. 6'ya bastığınızda sailing, 7'ye bastığınızda gunnery, yani top atış olayı. 8'e bastığınızda da survival, hani kaçış sizin her şeyinizi etkiliyor. Ben şu an bütün gücümü topçu atışına yönelttim. Bu taraf değil. Benim şimdi şu şekilde dönmem lazım. Şu olaya bir girmem lazım benim. Çok fazla dışarıda kaldım. Fazla sürate ihtiyacım yok. Çünkü bunlar benim önümde. Sailing'i şimdi aç. Sailing'e adam ver. Sailing'e adam ver. Adam ver. Dön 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 dön. Önümden geçen o. Vur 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 vur. Vur. Oh, çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk arkadaşlar. Arkadan arkadan çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. 77 olmuş bunun şeyleri. Arkadan vurdu Totoş. Şimdi bakalım. Tamam, bizde herkes şu an hayatta. Bir kişi burada. Anne. Wildcat. Bizde bot olan var mı? Bilmiyorum. Şöyle bir dönelim. Bakalım kaçacaklar mı? Karşı taraf kaçacak mı? Zannetmiyorum ama. Yalnız şuradaki gemi falan filan ölmüş yani. Bak şimdi bak bak bak. Biz buna yaklaşabilir miyiz şu lavuğa? Bayağı yelkenleri bayağı zarar almış bu armudun ya. Sales benim her şey %100. Hadi oğlum. Hadi oğlum, yaklaş biraz daha. Yaklaş biraz daha. Şimdi dön. Dön şimdi, dön şimdi, dön şimdi. Şimdi güzelce tutturmamız lazım bunu.
Oo, çok güzel tutturdum. Kafamı sıyırdı bir tanesi. Biraz daha aşağı. Çok güzel. Çok güzel. Bu da yelkenlere gitmedi. Tamam olsun. Yelkenleri iyice patladı herifin ya. Yelken namına bir şey kalmadı herifte. Neyse ben şimdi bak şöyle gidip dümdüz gidip diğer tarafa dönüp buraya da bir bombardımana başlayacağız şu şekilde de. Yani benim gemimin durumu fena değil. Bu gemi ağzına edilmiş. Bu gemi batar. Batarsa da pek hoş değil aslında batması. Batmaması bizim karımıza olurdu aslında. Bak benim döneceğimi anladı. Bana ateş ediyor. Totoş ya. Çakılı kaldık. Keşke bu geçerken döneydik. Dönmeme izin ver. İzin vermedi. Dönmeme izin vermiyor. Hadi. Çok güzel vurdun ya. Helal ya. Kıç kadar gemiyle şu an güzel şeyler yapıyorsun. Tebrikler harbiden. Tamam. Güzel dönüyoruz. Arkadan da şu Totoş'u yoklayacağım. Bir tane tutturduk en azından. Şimdi abi bizim düşman gemisi canavar gibi devam ediyor. Bizim diğer gemilerden biri hala batan gemi yok. Şu an cidden direnç var. Sağlam bir direnç var. Saygı duyulacak bir direnç yani. Yalnız bizim toplardan birini vurmuşlar ama.
Tabii bizim üst güverte toplarından biri vurulmuş. Hangileri vuruldu acaba? %100 vurulmuş yani. Ah, tamam, yaşıyorlar, yaşıyorlar. Abi geminin zırhı ne bunun böyle ya? Şöyle tek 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 yoklaya yoklaya yan tarafını şey yaptık. O da tek tek atacak ama sen beklersin çünkü ben dönüyorum. Bak benim döneceğimi anladı. Şu an beni vurdu. Ve şu an su almaya başladık. 5 repair diyelim hemen. Abi su almaya başladık ya. Abi lanet gitsin ya. 5 repair ship. Abi adam bir koydu, su almaya başladık ya. Yani bütün moralim bozuldu şu an. Vur. Vur yelkenini vur. Oh. Bu da su alıyor. O da batacak. Abi çok kötü oldu ya. Sailing'i kapat. Repair'a adam ver. Tamam, şu an tamir oluyor. Gunnery'yi de kapat. Şu gemiyi bir tamir edin.
Tamam arkadaşlar. Gemide su kalmadı. Sıkıntı kalmadı. 5'i kapat. Tamam. Gunnery'e adam ver. 8'i kapat. 6'yı aç. 5 dedik. Tamamdır da hacılar. Bizden bir gemi battı. Çok güzel. Şimdi tek tek. Bu arada oyunu oynayıp da bilmeyenler varsa Space tuşuna tıklayarak tek tek yapıyorsunuz. Biraz daha kaldır. Tam da kıça adam. Röveşata tarzı böyle bir hareket gibi oldu. Hop. Hadi be, çok güzel gitmişti ya. Gider mi? O da gitmedi. Olsun, canı sağ olsun. O da gitmedi. Şimdi şöyle bir dönüyoruz arkadaşlar. Hazır gemiyi tamir ettik. Ama repair'dan adamları nasıl çıkartacağız şimdi? Vallahi hiç bilmiyorum. Burada şimdi bu geminin de ağzına ettiler. Bu gemi de kaçıyor. Kaçan kaçana. Kaçan kaçana şu an.
Evet, güzel tutturduk önden önden. O ona çarpmasa ona çarpar. Abi biz bunları yenemeyiz ya. Biz bunları yenemeyiz arkadaşlar. Biz götüm götüm kaçalım. Biz götüm götüm kaçalım bunlardan. Yoksa yiyecek bunlar bizi. Bunlar sıkıntılı gemi. Baksanız abi o kadar dövdük toplarla. Adamlar bana mısın demedi ya. Ya yaptığımız tek iyi şey bunların yelkenlerine zarar vermekti yani. Baksanıza bu gemi artık patates. Ya çıkamıyorsun. Bir de 7 dakika daha var yani. Çıkamıyorsun. Mümkün değil. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Ay eventine başlayacağım ya. Mecbur savaşacağız yani. Gemi de battı. İkinci gemi de battı. Süper abi, süper, süper. Batın. Aferin size. Aferin yani. Allah'tan biz batmaktan kurtulduk yani arkadaşlar. Yani son anda hemen tamir ettik gemimizi. Şimdi 6 dakikamız var. 6 dakika ne yapacağız? Nasıl olacak bu iş? Bak bizi nasıl takip ediyor, görüyor musun? Hepsini tutturduk. Vur kıçtan da. 10.3 gidiyoruz buradan. Ya benim kadar zaten hızlı gelemez de. Evet. Süreyi de açtık da event olduğu için tolerans her zaman var eventlere. Abi herif de 3 tane mi ne top attı ön kısım adamın.
Abi bu gemiyi kaptırmam bu herife ben. Evet. Good fight dedi bizim takımdan biri. Anna bilmem ne. Ben de şey dedim. Evet, tek taraflı güzel bir savaş yazdım. <laughs> Adamlara dedim zaten direkt. Tek tek taraflı yani. Bak adam durdu. Adam herhalde saygı duydu. Aslında şöyle piçlik yapsam. Ya benim hızıma yetişme şansı yok. Var mı yoksa? Aa, sail'larını repair ettiriyor. Hadi canım. Allah. Biz de repair sails diyelim bari. Zaten kaçacağız yani arkadaşlar. İyi bakalım. Biz bunlardan kaçtıktan sonra <laughs> videoya devam edeceğiz abi. Evet arkadaşlar. Zar zor kaçtık. Gemimi almak istedi eleman. Ama ben de o gemiyi verecek göz var mı? Tabii ki de yok. Gördüğünüz gibi savaş sonucu 22 experience kazandım. Ki oyun gerçekten çok az experience veriyor. Yani cidden çok rezil bir durum. Umarım bu düzelir. Çok az experience veriyor her otaboka. Daha ilk level'ım, kaç savaş yaptım hala bir üst level'a çıkamadım. Gördüğünüz gibi 1797'de gold verdi. Ok diyelim. Hah, yani gıcık ediyor yani ya. Allah fazla da zarar görmedik hani tamir ettiğim için gemiyi. Şimdi bu gemiyi 26 bine satabiliriz. 5, 6, 7, 76 bin civarı, 77 bin civarı bir paramız olacak. Ondan sonra buradan gemi almamız gerekecek. Yani gemiye ihtiyacımız var. Bu Allah'ın emri. Mesela böyle bir gemi olabilir mesela. Kaç topu varmış bunun? Cannons per side 19. Elemanın 19. Bir tarafta 19, diğer anasının avradı. Peki Snow? Snow var mı? Ha, bak. Bella Blue abi ya. Bella Blue. Baksana. Bella Blue. Paul. Artık nasıl okunuyorsa. Pirate Frigate. Oha ya. Abi çok iyi ya. 15 bunda. 19 bunda. Bizde kaç? 11 diğer tarafta. Bizim gemimizde. Abi çok iyi gemi ya. Hani böyle bir şey isterim yani. 19. Ama upgrade slotları çok düşük işte bunların arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı var.
Upgrade slotları çok az. Upgrade slotları olmayınca sıkıntı oluyor. İyi bakalım arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız bu seriyle ilgili like atmayı da unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.